Herkese merhaba. YTK Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün yalnızlık konuşacağız. Nedir yalnızlık? Herkes tarafından tecrübe edilen ve hayatımıza farklı biçimlerde giren yalnızlık olgusunu tanımlamak oldukça zordur. Yalnızlık kavramı adına yapılan benzetmeler, kişisel ifadeler, araştırmacı ve düşünürlerin tarih boyunca yaptıkları tanımlamalar farklılıklar göstermektedir. Şimdi araştırmacıların yalnızlık tanımlarına göz atarak bu farklılıkları biraz inceleyelim. Profesör Doktor Engin Geçtan'ın İnsan Olmak kitabında bu kavram çeşitli şekillerde ele alınmıştır. Bunlar kişinin tek başına yaşamasındaki somut yalnızlık, kişinin toplum grubuna yabancılaşmasıyla yaşadığı yalnızlık, çevresi tarafından itilmesi sonucunda yaşadığı yalnızlık, çevresiyle ilişkilerini en aza indirerek kendi seçimiyle yaşadığı yalnızlık, kendisini anlaşılmamış ve kimsesiz hissettiği gerçek yalnızlıktır. Literatüre baktığımızda yalnızlık kavramı için 3 kuramsal yaklaşımdan söz edebiliriz. Bunlar sosyolojik, felsefi ve psikolojik yaklaşımdır. Sosyolojik yaklaşıma göre kişinin kendisini yalnız hissetmesi kendisinden kaynaklı değil, toplum kaynaklıdır. Bireyselleşmenin artmasının yanı sıra dayatılan toplum normlarına kişi ayak uyduramazsa kendisini yalnız hisseder. Sosyolojik yaklaşım bağlamında Carl Rogers'ın temsilcisi olduğu fenomenolojik yaklaşımdan da bahsedebiliriz. Rogers'a göre insanlar içlerinde taşıdıkları kişiliği hiç kimsenin tam olarak anlayamayacağını düşündüklerinden yakın çevreleri tarafından onay görecek şekilde hareket etmektedirler ve içlerindeki kişiliği göstermemek için savunmalar geliştirmektedirler. Ne zaman isteyerek ya da zorla bu savunmalardan bir ya da birkaçı bırakılır ve içlerinde taşıdıkları benlik ortaya çıkarsa o zaman bireyin yaşadığı en derin yalnızlık kendisini göstermektedir. Birey içindeki benliği savunmalar, maskeler yoluyla diğerlerinden sakladıkça yalnızlığı da artmaktadır. Bahsedilen bu durumun bir benzeri Jack London'ın kitabı Martin Eden'de ana karakterimiz olan Martin'in üzerinden işlenmektedir. Kitapta burjuva sınıfına ait Ruth'a aşık olan Martin, ona ulaşmak için işçi sınıfını reddeder ve kendini diğer topluma kabullendirmek için insanüstü bir çaba sarf eder. Bu çabaları sonuçsuz kalmaz ve artık Ruth'un bulunduğu seviyeye çoktan gelmiştir ve hatta o seviyeyi dahi aşmıştır. Herkes onun çok mutlu olacağını düşünürken tam aksine Martin kendi ikilemleri nedeniyle tarif edilemez bir mutsuzluğa sürüklenir. Bu mutsuzluğunun sebebi ise Martin'in kendisini ne burjuva sınıfına ne de işçi sınıfına ait hissetmemesidir. Burjuva sınıfı ulaşılmaz bir yerdi. Martin büyük çabaları sonucu burjuvazi tarafından kabul görmüş fakat beklentileri hiç de umduğu gibi olmamıştır. Bu yolculukta Martin'in takmak zorunda olduğu maskeler onun kendisine yabancılaşmasına ve yalnızlığa sürüklenmesine neden olmuştur. Benliğini kaybeden Martin, finalde tek çıkış yolu olarak hayatına son vermiştir. Carl Gustav Jung söylediği bir sözde durumu özetler niteliktedir. Jung'a göre yalnızlık kişinin çevresinde insan olmaması demek değildir. Aksine kişi kendisinin önemsediği şeyleri başkalarına ulaştıramadığı ya da başkalarının olanaksız bulduğu bazı görüşlere sahip olduğu zaman kendisini yalnız hisseder. Aslında baktığımızda günlük yaşantımız da biraz böyle değil midir? Bazen aklımıza gelen bir fikir, bir proje ya da farklı bir bakış açısı sırf çevremizdekiler tarafından onaylanmıyor diye rafa kalkmıyor mu? Toplum tarafından kabul görmek için kendi benliğimizden vazgeçmek ne kadar gerçekçi? Taktığımız maskeler en nihayetinde bizi bahsettiğimiz bu yalnızlığa sürüklemiyor. Eğer böyle bir durum hissediyorsak maskelerden arınıp bakış açımızı ve çevremize dair inançlarımızı yeniden gözden geçirmeliyiz. Aksi takdirde Martin gibi onaylanacağımız bir toplum bulabilir ancak bu süreç içerisinde de kendi benliğimizi yitirebiliriz. Konuya bir diğer yaklaşımsa felsefi yaklaşımdır. Bu bağlamda bahsedebileceğimiz birçok alt başlık bulunsa da en öncelikli olarak varoluşçu yaklaşımdan bahsetmek gerekmektedir. Soren Kierkegaard, Albert Camus ve Jean-Paul Sartre gibi isimlerin öncülüklerini yaptığı anlayışa göre yalnızlık kimi zaman olumlu görülmüş, kimi zaman kişinin kendisine yönelik derin bir farkındalık kazanması olarak açıklanmış, kimi zamansa kişinin kendisiyle yaşam arasında kutsal bir bağ oluşturması olarak yorumlanmıştır. Bu yaklaşımların her birisinde yakından baktığımız zaman her insanın bireyselleşen küresel dünya içerisinde yalnız olduğu kabullenişi ortaya çıkmaktadır. Bu yalnızlığı olumsuz, iç karartan bir şekilde görmek yerine kaçınılmaz yalnızlığın ve anlamsız hissettiren hayatın içerisinde bir çözüm yolu olarak görmek de aynı şekilde ön plana çıkmaktadır. Kierkegaard'ın altını çizerek anlattığı inanç şövalyesi, Camus'un intihar ve kabulleniş arasındaki çizgi olarak gördüğü bireysel farkındalık gibi konular, yalnızlık kişinin kendisiyle yüzleşmesi ve etrafını tanıması üzerinden hareket etmektedir. Belki de bu büyük insanların bahsettiği gibi yalnızlık, kendi iç dünyamızı keşfetmek ve gitgide daha da küreselleşen bir hale gelen dünyada bir birey olarak var olmayı sağlamak için en önemli anahtardır. Çünkü ne olursa olsun yalnızlığın kaçınılmaz olduğu bir dünyada bir birey olmak, kendimize doğru kalmak, yaşamın içerisinde bir yer bulmak ve özellikle de bu yalnızlıkla barışabilmek çok önemli değil midir? Bu önem gerçekten de Camus'un Sisifos Söyleni kitabında bahsettiği gibi intiharla yaşam arasındaki çizgiyi oluşturan bir önem değil midir? Eğer bu düşüncelere katılıyorsak yalnız kalmak, kendimize dönüp bakmak bizler için olumsuz değil, aksine olumlu bir gelişmedir. Son olarak psikolojik yaklaşımdan bahsedecek olursak, burada hem gelişim dönemleri hem de sosyal çevreyle kurulan etkileşimsel durumlar yönünden yalnızlık değerlendirilmiştir. Araştırmacıların özellikle çocukluk döneminde yaşanılan yalnızlık durumunun ergenlikte ve yetişkinlikte yansımalarının olabileceği yönündeki görüşleri dikkat çekmektedir. Peki çocukken yalnız bırakılmak yetişkinlikte nasıl karşımıza çıkar? Dikkat ederseniz yalnız kalmaktan bahsetmiyoruz. Bizim bahsettiğimiz çocukken yalnız bırakılmak. Çünkü çocuklar Kendi istekleri ve bakış açıları nedeniyle yalnız kalmazlar. Onlar ancak ve ancak yalnız bırakılırlar. Bir bebeğin dünyaya gelebilmesi için öncelikle anne rahmine tutunması, sonra da hayatta kalabilmesi için kendisine bakım verenlere tutunması gerekmektedir. Bunun gerçekleşebilmesi için de ihtiyaçlarının karşılanması, yani yalnız bırakılmaması önemlidir. Aksi durumda çocuğun temel güven duygusu zedelenir ve ilerleyen yaşam dönemlerinde yakın ilişkiler kurmakta zorluk çeker. En yakınındakine bağlanamayan ve güvenemeyen birinin bir başkasına güvenmesini beklemek ne kadar doğru? Görüldüğü gibi çocukken yaşanılan yalnızlığın telafisi oldukça güçtür. Şimdi size 12 yıl boyunca bir odaya kapatılan Genie Wiley'nin hikayesinden bahsetmek istiyorum. Genie 1957 yılında dünyaya geldi. Sadece 1,5 yaşındayken zihinsel engelli olduğunu düşünen babası onu bir odaya kilitledi. Genie tam 12 yıl boyunca odada kapalı kaldı. Dış dünya ile hiçbir iletişimi olmadı. Konuşmayı, koşmayı ya da birçok basit beceriyi öğrenemedi. Sürekli aç bırakıldı ve işkence gördü. 1970 yılında annesi tarafından durum ortaya çıkarıldı. 13 yaşındaki kızın altında bez bağlıydı. Herhangi bir dil konuşamıyordu ve vücut hareketleri bir bebeğinkiyle aynıydı. Genie kritik dönemde yalnız bırakıldığı için hiçbir anlamda gelişim gösterememişti. Bu hikaye araştırmacıların dikkatini çektiği gibi 2001 yılında da Kuşlar Artık Şarkı Söylemiyor adıyla sinemaya uyarlandı. Gerçek olan bu hikayede yalnız bırakılmanın, hapis hayatına mahkum edilmenin ne kadar ağır sonuçlara neden olduğunu gördük. Bir insanın sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi için uyarıcıların olması son derece önemlidir. Yapılan araştırmalar insanların ruh sağlığını koruyabilmeleri için uyarana ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Psikolog Zubek 1969 ve 1972'de Kanada'da insanlar üzerinde yaptığı deneylerde gönüllü denekleri fiziksel olarak rahat ama ses, ışık ve benzeri uyaranların sınırlandırıldığı izole ortamlarda saatlerce tutmuştur. Dayanma süreleri farklı olmakla birlikte deneklerin çoğunda sıkıntı, huzursuzluk, kötülük göreceği korkuları, sanrılar ortaya çıkmıştır. Kişi uyarandan yoksun bırakıldığında iç dünyasına ait uyaranları dış uyaranlardan, yani gerçeklikten ayırt edememekte ve gerçeklik duygusunu yitirebilmektedir. Ötekinin yitirildiği yerde yavaş yavaş ben de yiter. Her insan kendinden haberdar olan, onu fark eden, etkileşebileceği diğer insan veya insanlara ihtiyaç duyar. Çünkü ancak onların bakışları, sesleri, dokunmalarıyla benlik sınırları çizilir. Uzun süre insansız kalmak, ben ile ben olmayan arasındaki sınırı bulanıklaştırarak benlik kimliğinin dağılmasına yol açabilir. Özel tip cezaevlerinde, hücrelerde, ötekilerden izole edilen mahkumların sıklıkla ruhsal rahatsızlıklar geliştirdikleri gözlemlenmiştir. Hücre cezası çeken bir mahkum, izolasyon yaşantısını şöyle anlatıyor. İnsanlar ruh hallerini ve duygularını başka insanlarla birlikte yaşarlar. Kendini insan olarak ifade edebilmen için yanında bir insana ihtiyacın var. Tecritte insanın her ruh hali boşluğa akmaktadır. Keyfin yerinde mi?
Üzüntülü müsün, kızgın mısın? Bunları hiçbir yere aktaramazsın. Yani bu duyguları yaşayamazsın. Bu yaşanan her şeyin senin içinde kalması anlamını taşımaktadır. Sen senin içinde hapsedilmişsin ve öyle kalacaksın. Tecrit yalnızlığı denilince akla gelen eserlerden birisi de Stefan Zweig'ın Satranç kitabıdır. Bir otel odasına mahkum edilen Doktor B'nin hayatını çaldığı satranç kitabı değiştirmiştir. Zihnini meşgul etmek için yaptığı taşlar ve kareli örtüyle kitapta yazılan her oyunu defalarca oynayarak beynini çalıştırmaya başlar ve bu şekilde hayata tutunur. Zaman geçtikçe oyunda kendi kendine rakip olan Doktor B yenilince öfke nöbetleri geçirir. Evet, yalnızlık herkes tarafından yaşanan ama herkeste farklı olan bir olgu. Bazen acı veren, bazen kendimizi bulduğumuz ya da kaybettiğimiz bir durum. Umarım sizler için güzel vakit geçirebileceğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.